Tik tak tik tak. X'ten bir arkadaşımız AVAX'a bakalım demişti. O arkadaşımız kimdi? Bakalım AVAX. Talip. Talip Bey'in AVAX'ı. Dostlar yazarsak sevinirim ya. Ekranım görünüyor mu? Ses var mı? Engin hocam şeyden yazar mısın ya? YouTube sohbet kısmı var ya. Ses vesaire görüntü var mı? Evet, eyvallah. Ya AVAX'ta şöyle bir şey var. AVAX e, böyle makrosu çok güzel. Makrosuna da bakacağız. Abi bundan sonra buradayız inşallah ya. YouTube'dan açacağız devamlı. En güzel e, platform bu. Yani şeyden Telegram'dan açsan e, katılımcı az oluyor. En azından bu şekilde hem kayıt altına alınır.
E, hem de e, daha fazla insana ulaşırız. Daha geniş kitleye ulaşırız. E, dört saatlikte bakıyorum. dört saatlikte. Yani burada aslında şöyle yükselen kama formasyonu daha önce yapmış. Kama yapa yapa bu arkadaş böyle e, yükselen kama formasyonu bir düşüş formasyonudur. Yani e, tepeler yükselir. Son tepe biraz alçakta kalması beklenir ve trend düşer. Yani temas, temas, daha sonra temas yok. Yükselen kamanın en belirgin özelliği son tepenin varmaması. Yani ve e, işte bu alt taraftaki destekte oyalanmalar, trendin gittikçe düşük tepelerle e, aşağı yönlü hareketi ve kırılım, daha sonrasında hedef. Ama AVAX'ta şunu görüyorum ben, hedefin şuralar olması lazım. En geniş ağzı kadar, yani şurası kadar e, düştüğünü, kırıldığı yerden bir trend çizgisi çekersek şöyle geldik. Kırıldığı yer burası. Bu yapının yirmi bir yirmi yedilere kadar düşmesi gerekirken vermemiş orayı. Yani trend yükselmek istiyor. Ve e, şurada yine bir ikili dip yapıyor. İkili dip. Orada güzel bir pump. Yani fiyat yükselmek istiyor dostlarım. Bu fiyat yükselmek istiyor. Yani e, tabii e, böyle e, alt zaman diliminde düşüş formasyonları tabii olacak. Ama makrosu hoşuma gitti. Burada da böyle bir yapı yakalayabilir miyiz son düzlemde? Ona baktım. Ee, ama burada şu var. Birinci temas dirence, ikinci temas dirence. Şöyle biraz daha yükseldikten sonra hani şunu bekliyorduk ya. Geldik. Tam temas etmesi değil de şuralardan temas etmeden desteğe bir düşüş, akabinde trendin düşmesi ve kırılım. O kırılımın da hedefine kadar varacağını düşünmüyorum. Yine e, bullish bir yapı sergilediği için makrosu, yani geniş zaman diliminde e, bullish e, yapı inanılmaz böyle güçlü duruyor. Dolayısıyla alt zaman diliminde hedeflere varmayabilir. Yani shortçuları terste bırakacak hareketler görebiliriz. Bir düşüş bile gelse, şuradaki yapının aynısı bile olsa böyle e, marjincileri yorabilir tabii ama e, uzun vade için sorun olmadığını düşünüyorum. Evet, şimdi şuraları bir silelim. Makrosuna bakalım bir de bunun. Şöyle haftalıkta bakalım.
Ya böyle bir fincan kulp yapısı oluşur mu dedik. Buraları şuralarda vermiştim. Böyle dolana dolana şu yükselen trende değmesi şu alana. Bu alan içinde oyalanması ve yükselmesi demiştik. Şu anda böyle ilk hedefimiz buralar gibi görünüyor. elli dört yirmi ikiler. Daha sonra belki şuradan bakın sol omuz oluşmuş. İçeride fincan kulp şurası. Fincan kulpu şöyle neckline bölgesi, boyun çizgisi. Ee, şöyle bir yapı oluşabilir mi? Buradayız. Yani şu minörde de alt zaman diliminde de bakın bir sol omuz oluştu, baş oluştu. Neckline bölgesinden geldin. Bir sağ omuz oluşup böyle mi devam ederiz? Onu izleyeceğiz. Ama ilk hedef sanki böyle elli birler gibi duruyor. Yükseldikçe bakacağız. Böyle elli bir elli dokuz arasında hareketler görebiliriz. Sonra şöyle bir geri çekilme. Eyvallah Engin Hocam. Şimdi şöyle geldik. Şu çıkıntı biraz daha dibe gidip burada bir şey oluşturabilir. Şöyle diyelim biz. Biraz daha yakışıklı yapalım. Şuradan hafif bir çıkıntı. Sonra keriz silkeleme bölgesi. Keriz silkeleme throwback, yani neckline'ın e, altına girme. Throwback, keriz silkeleme bölgesi. Akabinde bu keriz silkeleme bölgesinde işte sağ omzu da oluşturmak, sol, baş ve sağ omuzu da oluşturmak. Akabinde hedefler gelebilir. Ee, tabii bunun stopu nedir? Stopu biraz geniş ama yani on beşlere kadar bu yapı hani yatırım tavsiyesi değil tabii ki ama on beşin altında buradan bile strateji kurulsa e, buy zone dediğimiz, alım bölgesi dediğimiz, parçalı al dediğimiz bölge burası ile yani otuz dörtler ile on yedi arasında olabilir. Düştükçe topla. Arkasından risk to reward tool'unu aç. Geldik. Stopunu şuraya koy. Hedef burası. Yani inanılmaz bir oran. Tabii yatırım tavsiyesi değil. Stopsuz asla diyoruz. Ee, benim hoşuma gitti yani. Hani güzel boğada hedefler e, binler olabilir. Güzel bir boğada. Umarım şey bakmayız, arkasından bakmayız yani giderken. İşte burada e, risk yönetimini, stres yönetimini çok güzel kurmak lazım. Tekniğe hakim olmak lazım. Bunun için de yanınızdayım dostlar. Bundan sonra bol bol e, buradan e, yapıları inceleyeceğiz. Eğitim e, nitelikli olacak yapılarımız. Umarım faydalı olur.
Yine bir arkadaşımız e, X'ten ne sormuştu? Şöyle bir bakalım. F E T. Ya F E T aslında şu araları bir sileyim. Bir temiz mi baksak grafiğe? Ee, bu yapı hala geçerli. Valid bir yapı. Çok düştük ama valid bir yapı. Hani şu hedefler e, gelmez diyemem. Belki Elliott bozulmuş olabilir. Elliott. Fakat e, harmonik hala güzel duruyor. Ama temiz bir grafikten bakacağım. Bunu bir silelim. Evet. Şimdi bu arkadaş ne yapıyor? Geldik. Arkadaşlar dönüş harika yer ya. Yani dönüş harika. Ya burası bir fincan kulp yapısı var burada. Yani fincan kulp yapısında nokta atışı aldı yani. Fincanımız, kulpumuz. Yani hedefte, hedefte harika yani. Fincan boyu kadar yukarı çıkmış. Şimdi buradan sonra ne yapabilir? Neredeyiz? Neckline bölgesine yakınız. Yani boyun çizgisi bölgesine yakınız. Burası doğal bir destek. Burada tutunmalar var. Şimdi bunun altına tekrar düşer miyiz? Ne yapmaya çalışıyor bu arkadaş? Bir inceleyelim. Bunu gördükten sonra e, başka gözlerle de bakalım. Burada F I B tool'umuzdan yardım isteyelim. Evet, bin iki yüz yetmiş iki. Yani kelebek. Arkadaşlar burada bir marketin kırılımı söz konusu. Bir market e, yani şöyle geldin, geldin. Hadi şuradan şöyle yapalım, şuradan şöyle yapalım. Pat, şurada market kırıldı artık.
Şimdi bizim e, üstümüzde harika bir direnç var. Bu direnç kırılmadan çok başımız ağrır. Şöyle burayı bir sell zone bölgesi yapalım. Tabii majör bakıyorum, haftalık bakıyoruz. Biraz daha şöyle bir yapalım bunları. Hatta buraya değer değmez yıkılma var. Bakın bir fitille yıkılma var. Ve buradaki mantık genelde beşe temas, şu içeri temas ve düşüşe devamdır. Mantalite şudur. Geldin, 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 geldin. Burada oyalanma süreçleri akabinde düşüşüne devam etme. Şu bölge. Ee, ve şurada bir harmonik yapı belki söz edebiliriz. Burada harmonik yapıda. Harmonik yapının da hedefi burası. Yani bu mala long bakacaksak eğer, long bakacaksak harika bir yer. Geldik. Yani shortçular da büyük ihtimal burada içeri girerse pozisyon alabilir. Yani yapı, şu yapının hedefi target point, e, hatta target point bir buraydı. Bakın buraydı. Tepki yükselişi geldi. Target point biri aldı. Akabinde P A'nın beşi, I C T'nin beşi, akabinde kırılanın retest bölgesi yüz doksan beş ile iki yüz doksan beş. Bu sayıları şeyde göremezsiniz. Başka bir e, fenomenin veya başka bir teknikçinin Fib'inde göremeyebilirsiniz. sıfır yüz doksan beş ile iki yüz doksan beşi. Buradan dönüş akabinde ana hedef target point iki, harmoni'nin target point ikisi de bu bölge e, olabilir. Yani temkinli olmakta fayda var. Buraya tekrar gelir mi? Çok alt zaman diliminde incelememiz gerekiyor. Evet. Bakacağız. Evet dostlar, şimdilik anlatmak istediklerim bu kadar. Ee, bol bol e, YouTube yayınlarında görüşeceğiz artık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.